Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft Survival serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Ee, benim adım. Tamam. Hemen şöyle ağaç kesmeyle kesmekle başlayalım. Hemen. <coughs> Arkadaşlar alttan abone olmayı, like atıp paylaş tuşuna basıp bildirim tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Brawl Stars'ta kulübe girmeyi unutmayın. seksen bir görüntüleme almış. Çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Şu ağacı keseyim. bir nokta on üç sürümünü oynuyoruz ve ee, dünya oluştururken eski yazıyor. Eskiye bastım. Hiçbir şey değişmedi herhalde. Bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar. Skyblock serisi de gelecek. Tek blok serisi de geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tamam, on tane odunumuz oldu. Odunumuz oldu. Hemen şöyle kırk tahta çok iyi. Crafting table'ımızı yaptık. Bir tane biraz çubuk yapalım. Bir tane tahta kazma çok iyi. Bulup. Arkadaşlar sizin istediğiniz bir şey oyunlar varsa siz bana söyleyin, ben oyunları yüklerim arkadaşlar. Ondan sonra oyununuz paralı, paralı olur, parası olur. İstediğinizi söyleyin, ben hepsini yükleyebilirim arkadaşlar. Hemen şöyle taşlarımızı kıralım. Facecam'li videolar gelmesi istiyorsanız arkadaşlar ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Şu anda yirmi kırık taşımız oldu. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş yeter. Şu tahta kazmayı hemen atalım. Ee, kılıç, balta, kazma, kürek. Arkadaşlar biraz garip bir yerde doğduk. Aha görmüş, çok iyi.
Oh, mis gibi kömürler. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. sekiz kömür, dokuz kömürümüz oldu arkadaşlar. Okey. Şuradan şöyle. Şuraya çıkalım hemen arkadaşlar. Sonra biraz alayım. Hadi. Hadi çakmak taşı. Hadi. Hadi ya. Çıktı arkadaşlar, çok iyi. Hadi be. Bir dakika arkadaşlar. Hop. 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 Arkadaşlar şunu yüklenmedi şurası var ya. Vallahi yüksek bir yerden düşüyorum diye çok korktum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Hop. Şöyle gidelim. Ama burası niye yarım? Şöyle. Evet, çok iyi. Koş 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 koş. He. Arkadaşlar ben eski sürümünde olduğum için böyle de ben niye çıkamıyorum? Şunu çıkamıyorum arkadaşlar. Vallahi çıkamıyorum. Hadi dur, çıkma taktiği buldum. Ha, pardon arkadaşlar. Kürek bir tane. Şöyle hop, çok iyi.
Arkadaşlar herhalde ben bölüm değiştireceğim. Minecraft Survival serisi olmadı galiba. Çünkü oyunda bozukluk var. Ben herhalde yanlışlıkla oyunu bozuk başlatmışım. Ee, eski olduğunda oluyordu herhalde. Ben bir kere yapmıştım. Ve niyeyse hep bu harita geliyor. Hep. Bir yıl önce oynamıştım. Nereden aklıma geliyor hatırlamıyorum ama. Bir kere yaptıydım valla. Baksana koyuna. Ha. Lan gel buraya. Peki. Peki peki. Mesela. Ne oluyor lan? Ya. Şöyle. Her neyse dur. Yunus gel, Yunus Yunus Yunus. Heh, gel. Ne alaka lan? Ama havada toprak. Ben niye suya girdim? Ha tamam çıktık. Havada toprak ne alaka? Şu boşluğa bir tane eşya atarsak ne olur? Çok merak ettim. Müsait bir yere geldik. Peki, peki, peki. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoya abone olup like atıp bildirim tuşuna basıp paylaş tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Ceren'im.